Evet arkadaşlar, ben Kutay. Beni tanıyorsunuz zaten diğer videolardan. Bugün e, ç- e, Keçi Simulator oynayacağız Multiverse'e. E, şi- şu an tutuklandım. Ve bu oyun çok eğlenceli. Badlands gelmiş. Onu da size yakında gösteririm alırsam. E, çok Minecraft videosu çektiğim için bu seferlikle e, Keçi Simulator çekeyim dedim. Şu an yavru keçiyim. İstediğiniz bir şeye dönüşebilirim. Yorumlardan yazarsınız. Trene tutunacaktım. Evet arkadaşlar, uçan trene gö- göstermemi istiyorsanız on bin abone ve on bin like gelmesi lazım bu videoya. Gelirse hemen size gösteririm. Söz verseni, söz veriyorsanız size göstereceğim şimdi trene binmeyi. Yani şimdi o treni binmek biraz zor olduğu için sizin, sizin oyunu bitirmeniz ve bu kıyafetlerini almanız lazım veya jetpack. Yok, jetpack'le de kullanması da biraz zor. Eğer kullanmasını iyi biliyorsanız yorumlara yazın lütfen. Bu kıyafeti de almak biraz zor. Ee, şeyde alıyorsunuz genellikle. Normal San Angora'da bütün ş-, şeyleri almanız gerekiyor. Yoksa alamıyorsunuz. on bin like ge-, gelmesini bekliyorum. on bin like ve abone. Gelirse çok sevinirim. Ee, sesimi duyuyorsanız ha, çok güzel ses. Yani sesimi geliyorsanız, duyuyorsanız sesim nasıl geliyor? Biraz hasta olduğum için pek iyi duyulmuyordur herhalde. Hasta hasta video çekiyorum şu an. Ama iyi. Arkadaşlar bu kayanın üstüne sakın çıkmayın. Çıkarsanız zor, bir patlıyor, düşüyorsunuz ve tamam, geldi tren. Şimdi zam-, tek kişilik olması lazım ve zamanı durdurmamız lazım. İşte bu kadar arkadaşlar. Böyle trene tutunuyorsunuz ve uçabiliyorsunuz ama şey yapması, üstüne çıkmak istiyorsanız ben onu pek beceremedim. Yorum, gör-, bilenler yorumlara yazsın.
Dev gibi düşüyor. Arkadaşlar bütün görevleri bitirdiğim için şey yapamam. Sadece Puzzle Master kaldı. Onu da biliyorsanız yine lütfen yorumlara yazın. Ben bu şeyini yaptım ama son şeyini yapmadım. Gö- göstereyim şunu istiyor arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar şuradan gidiyoruz, gidiyoruz. Git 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 git. Neyse boş verin arkadaşlar. O pek de önemli bir şey değil. Bunu bilenler varsa lütfen yorumlara yazsın. Nasıl yapacağımı. Ben babamla bir türlü yapamadım da. Bu arada bu bulut şeyi çok sevdiyseniz e, görev, görev e, çok basit aslında. Yılanla dövüşmeniz lazım. Ama yılanı dövmek de biraz zor tabii. Bu kuşlar da yakalamak istiyorsanız zor arkadaşlar. Benden söylemesi öldürmek istiyorsanız tabii zor. Wow, buraya çıkmak da zor. Ben öyle saçma sapan bir şekilde çıktım. Ve arkadaşlar minik keçiyi nerede aldığınızı göstereyim.
Five miles, or eight kilometers, north of Freistoßtown.
Burada bu görevi yapmanız gerekiyor. Videolardan görürsünüz çünkü ben şimdi size gösteremem.
A stone.
Durun bir dakika. Böyle bir şeyler yapıyordunuz. Öyle hatırlıyorum. Ee, sonra televizyonu koyup minik keçiyi alıyordunuz. Birazcık da beklerseniz ee, kupa kazanıyordunuz.
Boring Maryland.
Öyle bir şey hatırlıyorum. Yani siz yapabilirsiniz bence. Bilenler, bu modu almayanlara söylüyorum şu an. Bir de arkadaşlar, hazırsanız patlatıyorum. Arkadaşlar şu an her yer patladı gördüğünüz gibi. Ben de kaçıyorum. Şimdi
A goat?
Ya onu hala. Evet arkadaşlar, San Angara'da biliyorsunuz bu tellerden ışınlanabiliyorsunuz ama ben ışınlanamıyorum şu an. Ve arkadaşlar bir araba çalıp buradan size at, at, sizin için atlayacağım. Bu nasıl gelmiş lan? Arkadaşlar bunlar hile, inanmayın. Böyle ışınlıyorlar arabaları çünkü başka burada yol yok. Gördüğünüz gibi. Şu yerde insan geçti. O yüzden buradan da gelecekler, gelecekler diye yok herhalde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uçan tren az önce üstümüzden geçti. Hazırsanız uçuyoruz. Çok da güzel uçtuk ha. Ama bu şeye biraz dikkat etmeniz lazım. Biraz sinire bozucu bir bulut. Şimdi size o uçan şeyi göstereceğim. Bir de bulutlara çıkmak istiyorsanız yine bunu almanız lazım. Bununla çoğu şey yapabiliyorsunuz. Baya böyle düşmüş hareketi yaparsanız dümdüz yukarı çıkarsınız. Tavsiyem. Arkadaşlar. Şimdi size o uçan adayı göstereceğim ve bunun üstünde insan var. İşte bu odaya da çıkmak için gerekli. Arkadaşlar. Bunu da atalım. Şimdi uçan eve götüreyim size. Çok eğlenceli bir ev ve güzel. Bu evi biliyorsunuzdur. Çıkması biraz zor gibi. Ama bana göre çok kolay. Arkadaşlar. Ve burada bir tane balon varmış. Siz onu biliyor musunuz? Fly hit the balloons diyor. Benim çok İngilizcem iyidir.
My drink.
Birini alıp kaçıralım. Balon no Cimbom Galatasaray. Hangi takımlı olduğunuzu yorumlara yazın. Şimdi Thanos'un eldiveni. Bunu kapibara takıyor arkadaşlar. Takılıyor mu burada biraz?
Ve bayağı da eğlenceli bir oyun. Tabii ben Badlands'ı da öğren- öneririm çünkü videolarını izledim, bayağı güzel gözüküyor. Siz de alabilirsiniz. Yani tabii pahalı paranız varsa. Keçi Simulator oynayanları diyorum. Öneririm. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, yarın yeni bir video çekeceğim.